Ya sonuçta Sayın Öcalan kendisi de ifade ettiği gibi yani diyordu benim kendi benim özgürlüğüm bireysel değil toplumsal. Kürt Kadın Hareketi olarak da biz bu toplumsallığın önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Sonuçta Sayın Öcalan Kürt özgürlük mücadelesinin çözümünde temel aktörlerden birisidir. Sorunun çözümü konusu ama sadece Kürt sorunu çözmek açısından değil, şimdiye kadar ortaya çıkarttığı demokratik ekolojik kadın özgürlükçü paradigma, kadın özgürlüğü konusunda erkek egemen sistemi, kapitalistmi, patriarkayı bu kadar geniş sorguluyor olması ve kadınlarla kurduğu yoldaşlık ilişkisi, kadın özgürlük çizgisinde ki derinleşmesi ve yol açıcılığı Kürt kadınlar açısından önemli bir yerde duruyor. Yani Sayın Öcalan aslında sadece bir birey değil, kendini kolektifleştirilmiş, kolektifleştirmiş, toplumsal özgürlüğün bir parçası haline getirmiş durumda yani. Kendisinde ifade ettiği gibi bireysel bir özgürlük değil, toplumsal bir özgürlük. Toplumda, kadınlar da kendi özgürlüğünü Sayın Öcalan'ın özgürlüğünde görüyor. O açıdan da yani bir Ekim'den başlayıp yedi Ekim'e başlayan bir yürüyüş de yaptık biliyorsunuz ama esas da yürüyüş şimdi başlamadı. Kürt kadınlar çok uzun süredir Sayın Öcalan'ın özgürlüğünü talep ediyor. Yani bunun tabii birçok şeyi var. Sayın Öcalan'ın özgür olması gerektiği konusunda sadece yani bu, bu nedenle ideolojik politik perspektif nedeniyle değil, eğer gerçekten Kürt sorunu çözülecekse, demokratik bir çözüm olacaksa tarafların özgür olması gerekir. Yani silahların eşitliği diye bir şeyden bahsediliyor. Bu bağlamdan bakınca da özgür olması gerekir. Ama esas itibariyle söylediğim gibi yani ideolojik, politik, felsefik yönde de ortaya çıkarttığı kadın özgürlük çizgisi, felsefesi, kadınlarla kurduğu yoldaşlık ilişkisi de kadınların Sayın Öcalan'ın özgürlüğü konusundaki ısrarını ifade ediyor. Yani aslında Sayın Öcalan'ın yarattığı o kolektif önderlik, kolektif yönetim, kolektifleşme, yeni yaşam iddiasına bir şekilde kadınlar da böylece dahil olmuş oluyor. Yani tabii T J A olarak barış ve demokratik toplum çağrısını çok önemli ve anlamlı bulduk ve Sayın Öcalan'ın bu çağrısının yeni bir başlangıç olduğu, bu bir son değil, bir başlangıç, bir değişim, dönüşüm. Hem, hem kendi örgütünü dönüştürüyor ama aynı zamanda toplumun dönüşümü, aynı zamanda devletin dönüşümünü esas alan birçok boyutuyla değişim, dönüşümü ve yeni yaşam iddiasında hani demokratik sosyalist bir yaşamı toplumun önüne seçenek olarak, özgürlük ütopyası olarak koyması önemli. Kürt Kadın Hareketi olarak da bizim kendi bugüne kadarki mücadelemiz, verdiği İçine girdiğimiz eksiklikler, yetmezlikler, yapabildiklerimiz, yapamadıklarımız ve bundan sonrasında nasıl yol alacağımız konusunda yoğun bir tartışma var. Esas itibariyle biz bu süreci stratejik bir süreç olarak görüyoruz. Sayın Öcalan'ın demokratik ulus, yani ulus devlet perspektifinden demokratik ulus perspektifine geçişi ve e, silahlı mücadeleden demokratik siyasete geçiş stratejisinin e, kadınlar açısından da e, birçok yeni boyutu olduğunu ve bunun toplumun inşasında, demokratik sosyalist bir yaşamın inşasında giden yolda komünlerin oluşması, komünal bir perspektifle, yani herkesin kendisinin bu komünal yaşama göre örgütlenmesi gerektiği ve yeni yaşamı inşada öncü rol oynaması gerektiğini tespitini yaptık. Dolayısıyla kadınlar olarak hem bir zihniyet değişimi dönüşümü, süreci doğru anlama, anlamlandırma ve doğru yaşama konusunda, hem de yeni dönem stratejisini demokratik siyasette güçlü yer almak için bütün örgütsel yapımızı buna göre yeniden tartışmak, yani demokratik siyaseti güçlü yürütmek ama aynı zamanda kadın özgürlük çizgimizi de büyüterek kadınların özgürlük ideal, ideallerini hayata geçirmek istiyoruz. Yani kadınlara dayatılan bu hiyerarşik, baskıcı, tahakkümcü, şiddet üreten sisteme karşı kadın özgürlük çizgisini büyütmek ve bunun da ancak örgütlü bir mücadeleyle olacağına inanıyoruz. Tabii ki bu aynı zamanda Kürt halkının özgürlük mücadelesiyle paralel yürüyen bir mücadele. Yani halkın özgürlük mücadelesi bir yandan Kürt halkının özgürlük mücadelesini yürütür, yükseltirken bir yandan da kadınların eşitlik özgürlük mücadelesini birlikte yürüteceğiz. O açıdan yani bu yeni durum, yeni tartışmalar, manifestonun kendisi ortaya çıkan yeni değerlendirme, tarihe yeniden bakma, toplumsal e, sorunlara, ekonomik sorunlara, siyasal sorunlara yeniden bakmak ve buradan çözüm üretmek heyecan da veriyor. Yani yeni bir tartışma, o sürekli negatif tartışan, olumsuz tartışan, sürekli olmazı tartışan yerde oluru tartışmak herkese iyi geldi.